Teğmenler meselesiyle ihraç edilen. Fakat şimdi burada bugün ben Nevşin'i dinlediğimde çok enteresan bir şey duydum. Diyor ki aslında bu hani ilk başta biliyorsun teğmenlerin kılıç çekme olayıyla ilgili, kılıç çatma daha doğrusu olayıyla ilgili AK Partililer Ömer Çelik falan gayet de ılımlı açıklamalar yapmıştı. Canım onlar da teğmenlerimiz, hani nedir yani ne yapacaklardı ki vesaire diye. Sonra süreci tersine çeviren Bahçeli oldu biliyorsun. Bunu izleyiciye hatırlatmak için söylüyorum. Bahçeli ne oluyor, ne münasebet falan diye. Sonra Erdoğan çıktı dedi ki siz o kılıçları kime çekiyorsunuz diye. Şimdi Nevşin'in edindiği bilgiye göre, kaynağına göre süreci karıştıran, yani Bahçeli'nin aklına giren Hulusi Akar. Bunu da kariyerist sebeplerle, yani milletvekili kalmak istemediği, bir şekilde hani daha ehemmiyet işte bir yerlerde yer alması için yaptığı söylüyor. Şimdi aynı Hulusi Akar da Ankara'da şeyi ziyaret ediyor. Anadolu Yayıncıları Derneği Başkanı işte Sinan Burhan ve işte oradaki birkaç gazeteciyi ziyaret ediyor. Burada ekranda da fotoğraflarını görüyorsunuz. Teğmenlerin ihraç talebine ilişkin de diyor ki örnek olarak kabul edin diyelim ki Atatürk'e saygı duruşu yaparken birileri de İstiklal Marşı okursa olur mu? Karar hukuk içinde alınır gibi bir şey çıkışı var. Ne diyorsun bu şeye, iddialara ve Hulusi Akar'ın durumuna?
Hulusi Akar'ın geri dönmek istediğini biliyoruz. Hulusi Akar'ın yeniden bakan olmak istediğini biliyoruz. Ve ben olsam Yaşar Güler yerine bu teğmenler hadisesine de böyle bakardım. Acaba içeriden bir operasyon mu çekiliyor kendisine? Bir düşünmek gerekiyor gerçekten. Çünkü teğmenlerin yaptığı hiçbir şey yok. Yani bu olay nasıl bu kadar dallanıp budaklandı ve MHP kanadından önce Bahçeli, MHP'liler bu olay yaşandığında teğmenlere sahip çıkan ilk isimlerdi. Milletvekilleri, haber kanalları vesaireyle. Yine Ömer Çelik çok ılımlı bir açıklama yapmıştı. Mustafa Kemal'e saygı duyuyorlar, ne var bunda gibisinden. Arkasından bir el değdi buraya. O el Bahçeli'yi konuşturdu ve Bahçeli teğmenler aleyhine bir açıklama yaptı. Kılıç çatma töreniyle ilgili ve Bahçeli'nin ardından yaklaşık bir hafta sonra da Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, o kılıçları kime çekiyorsunuz dedi. Aslında ortada bir olay yokken, bir disiplinsizlik yokken, büyütülecek bir şey yokken junta, darbe gibi söylemler devreye girdi. Dolayısıyla bu meseleyi ben de açıkçası öyle okuyorum. Yani Yaşar Güler'in yerinde olsam içeriden mi bir operasyon var, içeriden mi bir yönlendirme var acaba diye düşünürdüm. Ki benim de bu yönde edindiğim bilgiler var. Hulusi Akar geri dönmek istiyor, Hulusi Akar geri gelmek istiyor ve bunun için çeşitli girişimleri var.
Ha, nereye geri gelmek, nereye geri?
Milli Savunma Bakanlığı, tabii ki Milli Savunma Bakanlığı.
Ha.
Mümkün mü?
Milli Savunma Bakanı olmak istiyor yeniden Hulusi Akar.
Yani bunun için her türlü açıklamayı da yapıyor. Hatırlarsan şeyde demiş bir insan, yani işte okullarda ahlak olmalı, önemli olan din olmalı, Allah korkusu olmalı demiş bir popülistlikte de yürüyor yani. O yolda ne varsa yapıyor. Adam acayip makyavelist de yani.
Tabii tabii. Ya, pragmatist bir Hulusi Akar bu arada şey bir adamdır, zeki bir adamdır. O yönde hakkını vermek lazım.
Pragmatistliği geçmiş o. Relativist. Ay, yani relativizm onun için her yol.
Evet. Evet, her yol mübahtır onun için ve kendisine bir strateji belirlemiştir ve o yönde hareket ediyordur. O strateji yönünde o hedefine varmak için de herhalde her şeyi yapacaktır. Fakat bir şu son durumu kısaca anlatmak istiyorum. Bu malum 30 Ağustos Kara Harp Okulu mezuniyet töreninin ardından teğmenler Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek bir kılıç çatma töreni yaptı.
Lütfen.
Ve bu tören, resmi tören bittikten sonra, Cumhurbaşkanı Erdoğan alandan ayrıldıktan sonra oldu. Ne dediler o kılıç çatarak ettikleri yeminde? Ülkenin bölünmez bütünlüğüne layık Türkiye Cumhuriyeti'ne diye bir yemin ettiler. Bu yemin de kendi uydurdukları bir yemin değil. 1999 ila 2023 arasında mezuniyet töreninde edilen bir yemin. 2023'te resmi yemin değişiyor. Tamam teğmenler, buna bir şey yok zaten bununla ilgili. Normal resmi yemin ediliyor. Resmi yeminin ardından tören bittikten sonra bir yemin ediliyor. Birlikte kılıç çatıyorlar ve Mustafa Kemal'in askerleri izliyorlar. Şimdi burada 5 teğmen ihraç talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Yani aralığa sarkar mı bilmiyorum ama bu ay sonuna kadar da karar verilebilir. Ne yazık ki bu sayı artabilir. Bu yönde de bir durum var. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamaları oldu yine bugün. Ve o açıklamalarında dediler ki Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeleri değil mesele ya da o yeminlerindeki sözler değil, disiplinsizlik var dediler. Yok aslında bunun böyle olmadığını biliyoruz.
Başka da bir şey söyleyemiyorlar ki ya he he diyesi geliyor insanın.
Tabii tabii. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan kime çekiyorsunuz o kılıçları dedi. Hani ben Milli Savunma Bakanlığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı mı yalanlıyor yani? Mesele oydu aslında. Yarın emekli askerlerin 11'de bir basın açıklaması olacak Ankara Anıt Park'ta. Arkasından bir Anıtkabir ziyaretleri olacak bu konuyla ilgili. Şu anda 5 teğmen ne yazık ki kesin ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edildi ve bunlar dönemin en parlak, en zeki, alay kıdemlisi, dönem birincisi, bölük kıdemlisi olan teğmenler. Ve bu teğmenlere yönelik toplumun bir kesiminden de ne yazık ki linç girişimleri var, tehditler var. Yani Ebru Eroğlu'na yönelik bir tecavüz tehdidi, bu kadın teğmenler, birinci teğmenlere yönelik işte Zürafa Sokak'ta onların fotoğrafını gösteren paylaşımlar ve yargıda bu şikayetlere karşı verilen takipsizlik kararları var ne yazık ki. Burada herkesin teğmenlere sahip çıkması gerekiyor. Yani bunu bir şey olarak söylemiyorum.
Bunu buradan kimse siyasi bir şey devşirmemeli. Ama ortada bir disiplinsizlik gerçekten benim gördüğüm kadarıyla ve askeri hukukçularla görüştüğüm kadarıyla yok. Diyelim ki var. Diyelim ki var. Disiplinsizlik, bir disiplinsizliğin şeyi ihraç değildir. Yani bunların çeşitli ceza yöntemleri vardır. Yani ihraç TSK'da çok uç bir cezadır.
Ya, önüne gelene tiz vurun kellesini gibi bir şey var yani. Nalın kılıcı neydi o? Nalın kılıcı gibi adalet mi olur ya? Yani öyle bir nalın kılıcı mıydı o neydi? Öyle bir şey vardı ya.
Öyle. Evet, evet. Yani
Onun gibi adalet mi olur? Peki avukatlarından ortak bir açıklama var galiba. Onlar ne diyorlar?
evet. Onlar da bu artık şeye yönelik bir açıklama yaptılar. Milli Savunma Bakanlığı'nın ve trollerin bu teğmenleri hedef göstermelerine yönelik bir açıklama yaptılar. 10 kişilik bir avukat grubu teğmenleri savunuyor. 8'i bunların zaten emekli asker. Gönüllü olarak bu işi yapıyorlar. Ve şunu söylediler Milli Savunma Bakanlığı'na: açıklamalarınız yalan, teğmenleri bir siyasi malzeme haline getirmeyin. Tören subayı tören bitmiştir dedikten sonra teğmenlerin bir araya gelerek geçmişe atıfla bir Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek yemin etmeleri. Yani özetle bunu söylediler. Ve burada komutanlarının o emrine uymama, disiplinsizlik vesaire süreçte yaşanmadığını belirttiler avukatlar ortak açıklamasında bugün. Şu da çok önemli bir durum. Şimdi var bir, seninle ilgili bir suçlama var ve sana sadece bir tane şey veriliyor. Savunma yapman için tebligat veriliyor. Bununla ilgili savunma yap deniliyor. Sen de diyorsun ki ya tamam ben bir savunma yapacağım da siz bir soruşturma yürüttünüz ya, hani 100 kişinin ifadesini aldınız. Ben neyle suçlanıyorum, ne olacak, ne bitecek, bu dosyanın bütününü göreyim ki ben ona göre savunma yapayım diye teğmenler bir başvuru yaptı. Ne yazık ki bu başvurular da sınıf okulları tarafından reddedildi. Dosyanın bütününü size veremeyiz diye. Bu hukuki olarak da, yani geçmişte bunu FETÖ'cüler falan yapıyordu. Bu savunma hakkının kısıtlanması aynı zamanda. Bunu da belirtelim. Teğmenlerin savunma yapmaları için dosyalarını istedi teğmenler. Bu TSK tarafından reddedildi ve ellerine bir sayfa bir şey verdiler. Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildiniz disiplinsizlikten dolayı ve gidin savunmanızı yapın gibi bir şey. Yani burada TSK geçmişte olduğu gibi, Ergenekon balyoz süreçlerinde olduğu gibi kendi askerlerine sahip çıkmıyor. Yani Yaşar Güler kendi askerlerine sahip çıkmıyor. Bak Metin Gürak 1881 devresidir. 1881 devresinin Atatürk'ün doğum yılının 100. yılı 1981 devresidir. 1981'de Atatürk'ün doğum yıl dönümünün 100. yılı olması nedeniyle o devre Cumhuriyetçi, Atatürkçü bilinen bir devredir. Bugünkü Genelkurmay Başkanı ağzını açıp Teğmenlere yönelik olumlu hiçbir şey yapmıyor, demiyor, diyemiyor. Yaşar Güler tam aksine olumsuz şeyler söylemeye devam ediyor ki kendisine bir operasyon. Bugünün sonunda belki ona yönelik bir operasyon olduğunu bir süre sonra anlayacak. Burada anlayamıyoruz. Yani TSK'nın disiplinini bozdu deniliyor. TSK'nın disiplini 150 tane generali yaş kararlarıyla general, amiral yaparken bozuldu. Yani buralarda TSK'nın disiplinini bozmadı da teğmenlerin resmi tören bittikten sonra kılıç çatarak Mustafa Kemal'in askerleriyiz demesi mi TSK'nın disiplinini bozdu? Yani toplum olarak teğmenlere sahip çıkmak gerekiyor. Ben onu düşünüyorum ama ne yazık ki Yüksek Disiplin Kurulu'ndan da çok olumlu neticeler çıkacağını zannetmiyorum.
Yani alıcı keseri gibi adalet dağıtınca, yani dağıtmaya kalkınca böyle oluyor yani. Hani anladın mı? Kendime yontacağım diye işte Hulusi Akar gibi isimler bulundukça zaten kendisi bana sorarsan 15 Temmuz'da ne yaptığı belli değil. Ayrı bir hikaye. Bir gün elbet ortaya çıkacak. Yok işte bana şunu yapmışlardı falan diye anlatıyor da o anlatıyor. Biz başka ikinci bir tanık biliyor muyuz? Bilmiyoruz yani. Hani benim için son derece şaibeli bir isim kendisi. Bu benim kendi yorumum.